Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi görüyorsunuz halımıza hem çay hem de kahve lekesi döküldü. Kahve döküldü. Ee, bunu nasıl başardınız derseniz o da ayrı bir marifet. Hem çay hem kahve. Şimdi bu e, çay ve kahve lekesini farmasinin genel temizliğiyle sileceğiz. Bakalım çıkaracak mı? Çok amaçlı temizleyicisi. Açalım. İşte görüyorsunuz. Birazcık fazla döktüm.
Getirdim işte anneciğim.
Şimdi sıcak suyumuzu da döküyoruz.
Anneciğim.
Evet arkadaşlar, sadece deterjanı döküp e, silen arkadaşlar faydayı çok fazla göremiyorlar ama üzerine sıcak suyu döktüğünüz zaman bakın
Anne.
efendim,
Sen telefonu niye kapattın? Ben pijama askerler izliyordum. Görmüyor musun?
Robot bizimle geliyor.
buyurun arkadaşlar.
Piji araçlarına. Başını derde sokmayacağına söz ver. Pekala. Bu antik yazmaya göre portalı açarsam dağ ortaya çıkacak.
Bizimkine biraz fazla döküldüğü için biz biraz daha fazla sileceğiz.
Değil mi? Ve portal da burada olmalı. Değil mi? Aa. Hmm. Aa, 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 aa. Madem çok akıllısın sen aç da görelim.
Buyurun arkadaşlar. Şimdi ben yine sıçrayan yerlerde silmeye devam edeceğim.
Oo.
Sizler görüyorsunuz.
Vay canına. Aa.
Bakın biraz önce sararmış yerlere şu an tertemiz oldu.
Gizemli dağa geleceğinizi mi sandınız? Rüyanızda görürsünüz.
Leke kalmadı bile.
Sadece bu ninja usta ninja yüzüğünü alır.
Yine sıçrayan yerler var. Onları ben tek tek sileceğim.
Görüşürüz. Sonra falan çürütün.
Sizler de şahitsiniz. Gördünüz bakın.
İçeri girip yüzüğü ondan önce almalıyız.
Hem çay lekesi hem kahve lekesi farmasi genel çok amaçlı temizleyici ile kayboldu.
Onu parmağına takarsa yenilmez olacaktır. Nasıl gireceğiz? Sihirli portallardan pek anlamam ama bu kapalı gibi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.